Evet arkadaşlar, öncelikle videomuza hoş geldiniz. Bugün hava Olpe'de yağmurlu. Ama biz ne yapıyoruz? Sizler için, siz sıkılmayın diye saygıdeğer abonelerimiz, yağmurda yağışta durmadan video çekiyoruz. Bugünkü videomuz Kapelle olacak. Yine Almancası küçük bir kilise. Yani işte evet. Oradaki mezarlıklar nasıl? Evet arkadaşlar, geldik kilisemize. Burası. Hava çok soğuk ama biz yine de ne yapıyoruz? Video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi kilisenin üstünde bir yazı var. Tarihi. Bu kilisenin yapılmış olduğu tarih 1737. Böyle. Buralarda önemli kişilerin mezarları var. Evet arkadaşlar, kilisemiz bu. Burada tarihi mezarlar var. 1900'lerden kalma, 1800'lerden kalma. 10 tane mezar var burada. Ama yaz aylarında Hristiyanlar gelip burada düğün bile yapıyorlar. Tabii onların kültürü farklı olduğu için yine de düğün yapıyorlar. O arkada da iki tane mezarımız daha var. Arkadaşlar, bunlar da çok eski mezarlar. Çünkü hava yağmurlu olduğu için yazıları pek belli olmuyor. Evet arkadaşlar, bakalım bir kapısı açık mı? Değilmiş. O zaman gelip bir de kilisemizin etraflarına falan bakalım.
Evet, bakalım şöyle. Burada da iki tane mezar var. Yazılar hiç okunmuyor bunların. Bunlar tahminim 1700'lerden kalmadı. Çünkü hiç mezar olduğu bile belli değil şu an. Burada ikinci bir kapımız daha var. Bir bakalım açık mı? Yok, açık değil. Bu da kilitliymiş. Bakalım şöyle. Burası işte böyle küçük bir kilise.
Ömercan, şu ne Ömercan? Orada bir şey var. Bu da mı mezar acaba?
Acaba bu da mı mezar arkadaşlar? Bir bakalım. Yok, bu mezar değil. Burada yazıyor ki Almanlar ölülerini unutmazlar. Öyle yazıyor.
Bak Ömercan, bir tane daha kapısı var. Demek 3 tane kapısı var buranın.
3 tane kapısı varmış arkadaşlar buranın. Bir bakalım kapısı açık mı? Yok, bunun kulpu yok. Kapısı açık olsaydı sizlere de gösterirdik tabii. Bakalım bir. Şu arkalarda da mezar var görüyorsunuz gibi. Biz de bunları daha yeni görüyoruz. Yani ilk defa. Bir bakalım. Tahminim bunlar böyle küçük çocukların falan mezarı. Küçük mezar çünkü. Çiçek de var orada. Tahminim daha bu seneden bir mezar gibi. Evet. Bunlar 1900'den tahmin ediyorum.
Tüm bunlar. Evet arkadaşlar. Öyle bir arkadaşlar, yağmur çok hızlanmaya başladığı için biz videomuzu burada keselim. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.